Sus. Alacağım size sürpriz olsun. Size sürpriz olsun. Anneler gününüz kutlu olsun. Hepinize selamlar. Baştan çekeyim. Şey ya. Gördüğünüz gibi anneler gününüz kutlu olsun. Hepinize iyi mutlu yıllar. Biraz daha koparayım. Anne günü kutlu olsun. Dediğim göre. Bugün anneler günü. Anneler günü.
Anneler günü kutlu olsun. İyi mutlu yıllar size. Anneler günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllar size. Yıllar, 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 dede. Ne yıllar, ne yıllar. Ne yıllar. Aha. Arkadaşlar pardon. Tabletim önünde kaydı. Şeker Tabletim şeker. Evet arkadaşlar. Hepinize selamlar. Görüşürüz. Tekrardan anneler gününüz kutlu olsun. İnşallah yarın yine sizlerle görüşürüz. Valla ben de kapatayım. Şöyle kapatacağım. Hava da çok sıcak. Dediğim gibi ben buraları çektim. İşte buralar böyle. Karşı bizim evimiz. Bu Dilekgil'in evi. Yegil'in evi. O da Dilekgil'in evi. O da garaj. İşte gördüğünüz gibi.